Operasyonda bazı ünlüler emniyete çağrıldı. Emniyete çağrılan ünlü isimler arasında şarkıcı Aylin Coşkun, oyuncu Necatişaşmaz, Erkan Petekkaya ve Sinan Engin'in olduğu öğrenildi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü geçtiğimiz Salı Sarallar olarak bilinen suç örgütü ve alt gruplarına operasyon düzenledi. İstanbul merkezli 13 ilde düzenlenen operasyonda 119 şüpheli yakalandı. Son yılların en kapsamlı çete operasyonlarından biri olan baskında, iş insanı Erdal Acar da gözaltına alındı. Kamuoyunda Sarallar olarak bilinen suç örgütünün elebaşı İlyas Alaaddin Saral ise aramalara rağmen bulunamadı. Organize polisinin düzenlediği operasyonda gözaltına alınanların emniyetteki işlemleri sürerken, baskınla alakalı yeni detaylar da ortaya çıktı. İddiaya göre, suç örgütü ve alt grupları, adam öldürmekten yağmaya kadar birçok suç eylemine karıştı. Gözaltına alınanlar arasında, bazı eğlence mekanı işletmecileri olduğu da öğrenildi. İş insanları ve ünlü isimler polisin gözaltına aldığı Erdal Acar gündem olurken, hakkındaki iddialarla ilgili bazı bilgilere ulaşıldı. İddiaya göre, iş insanı Acar, Sarayar'la bağlantılı kalabalık bir koruma ekibiyle dolaşıyordu. Aralarında alacak verecek meselesi olan iş insanlarını ya da ünlü isimleri bir araya geliyordu. Acar'ın karar verdiği sulhleşmeyi kabul etmeyenler ise Sarallar suç örgütü ile tehdit ediliyordu. Ünlü isimler ifadeye çağrıldı. Erdal Acar'ın da aralarında bulunduğu 119 şüpheli için 4 günlük ek gözaltı alınmıştı. Emniyette işlemleri süren şüphelileri için 4 gün daha ek gözaltı talep edildiği öğrenilirken bazı ünlü isimlerin de ifade için emniyete çağrıldığı öğrenildi. İfade için emniyete çağrılan isimler arasında oyuncu Necatişaşmaz, 1997'de Türkiye Güzeli seçilen, şarkıcı Aylin Coşkun, yorumcu Sinan Engin, oyuncu Erkan Petekkaya gibi birçok tanınmış ismin yer aldığı öğrenildi. O isimlerden Necatişaşmaz ve Petekkaya'nın emniyete giderek ifade verdiği öğrenildi. Suç örgütü operasyonunda, şarkıcı Elif Karlı'nın kocası Ahmet Cengiz Karlı'nın da gözaltına alındığı öğrenildi.